Merhaba, ben uzman psikolog Rümeysa Yılmaz. Bugün size kaygı bozukluğuna sahip bir çocuğu nasıl yetiştirirsiniz onu anlatacağım. Yani aslında anlatmak istediğim şey, bunları yaparsanız çocuğunuz kaygı bozukluğuna sahip olur. O yüzden sevgili ebeveynlerimizin gün içerisinde fark etmeden yaptıkları birkaç tane küçük hatayı size aktarmayı sağlayacağım ve bu sayede çocuklarımızın ileride kaygı bozukluğuna sahip birer birey olmasını engellemiş olacağız. Bakalım kaygı nedir? Kaygı aslında günlük rutin hayatımızda bizi tehlikelerden korumaya yarayan bir e, duygudur. Bu kaygıyı mesela örneğin sokakta yalnız yürürken yaşadığınız kaygı size eve daha hızlı gitmenize sebep olur. Geceleyin akşam ve bir kaygı duyuyorsunuz başıma bir şey gelirse diye ve dolayısıyla eve daha hızlı yürüyorsunuz. Yani nedir? Sizi hay- günlük hayatta tehlikelerden koruyan bir şeydir. Ama eğer bu kaygının işlevi bozulursa ve kaygı seviyesi gittikçe yükselmeye başlarsa, aslı olmayan sebeplere dair kaygılar hayatımızda oluşmaya başlarsa, yani aşırı vicdan olabilir, bir küçük bir olay yaşarsınız ve o kafanızda büyür, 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 keşke şöyle mi deseydim, böyle tüh böyle yaptım. O kafanızı sürekli meşgul etmeye başlar ve günlük hayatta yaşadığınız onlarca şeye dair kaygı üretmeye başlarsınız. Neden kaynaklanıyor peki bu? Yaşadığınız, geçmişte yaşadığınız ya da o güne kadar sizin yetiştirilme tarzınıza bağlı olan, e, tutumlar, davranışlar sizin kaygı seviyenizi yükseltebiliyor. Peki çocuklara ne yaparsak çocuklar kaygı bozukluğuna sahip olur? Öncelikle yaygın kaygı bozukluklarımız var bizim. Bir de ayrılık korkusuyla ve sosyal, e, korkulara dayalı kaygılarımız var. E, bunları yükseltmek için belli şeyler var, belli adımlar. Mesela hepimizin sıklıkla yaptığı bir şey var. Aşırı korumacı tutum. Aman düşeceksin, aman başına bir şey gelecek. Bunların hepsi çocukta sürekli ne yaparsa başına bir şey geleceği kaygısını geliştirmesine neden oluyor. Aşırı korumacı tutum ne yapıyor? Çocuğun kaygı seviyesini yükseltiyor. Niye? Sürekli her yerde tehlike algılamaya başlıyor. Niye? Anne öyle söyledi çünkü. Başka ne var? Mesela seni bırakıp giderim. Yemeğini yemezsen babana söylerim, baban artık seni sevmez. Ondan sonra seni çingenelere vereceğim. Yaramazlık yaptığın için. Bizim çocukluğumuzda bu vardı daha çok. Seni çingenelere vereceğim. Ondan sonra işte, e, senin yüzünden hastalanacağım. Bak yemeğini yemiyorsun, beni çok üzüyorsun. Senin yüzünden hastalanıp öleceğim gibi şeyler çocukta bu ayrılık kaygısını inanılmaz şekilde yükseltiyor ve ömrü boyunca bununla hareket etmeye başlıyor. Mesela dışarı çıkıyor yetişkin bir birey, arkadaşlarıyla buluşacak ama annesini evde bıraktığı için kaygı duyabiliyor. Acaba annemi sıkılır mı? Başına bir şey mi gelir? Bu kaygıyla o arkadaşları yaşadığı ortamdan da zevk alamaz hale geliyor. Niye? Kafanın bir tarafı sürekli orada, evde bıraktığı annede. Ayrılık kaygısı müthiş bir şekilde gelişmiş oluyor. Sosyal kaygılarda neler olabilir?
Mesela eğer derseniz, aşırı korumacı tutum sergilerseniz çocuk dışarı çıkmaktan korkabilir. Niye? Dışarı çıkarsan üstün kirlenir. Dışarı çıkma. Halbuki kirlensin yani. Ya da düşersin koşma. Düşsün ki koşunca düşeceğini öğrensin gibi şeyler çocukta sosyal kaygıyı da yükseltmeye neden oluyor. Ya da eğer sürekli çocuğunuzu eleştirirseniz, işte ne yapsa eleştirin yani birilerinin yanında, arkadaşlarının yanında, her yerde çocuğu eleştirin. Böylece hiçbir şey yapamasın. Onun dışında ne? Başkalarıyla kıyaslama. Bak onun oğlunu görüyor musun? Ne kadar başarılı, ödevlerini de ne kadar düzgün yapıyor. Bu çocukta sosyal kaygıyı yükseltmeye neden oluyor. Niye? Arkadaşları her zaman ondan daha başarılı olacak. Bu kaygı yükseliyor onda gittikçe. Kendisinin hiçbir şey yapamayacağını ve değersiz olduğunu düşünmeye başlıyor. Ne oluyor? E gittikçe içine kapanıyor. Bir adım atmaktan kaygı duyuyor ve hayatını idame ettiremiyor. Engel oluyorsunuz siz ona. Bunlar hep günümüzün içerisinde yaptığı basit cümleler bizim. Tehdit etmek, korkutmak, kaygı duymasını sağlamak ve o anda o kaygının onu koruyacağını düşünmemiz. Aslında bunları yaptığınızda ileride kaygı bozukluğuna sahip bireyler yetiştirmeye başlıyorsunuz. Yani eğer bunlardan sakınırsak, çocuğumuzu aşı, aşırı korumacı bir tutumla yetiştirmezsek, şiddet uygulamazsak ya da şiddetle seni döverim diye tehdit etmezsek, duygusal bir istismarda bulunmazsak, cinsel istismarı hiç saymıyorum ya da fiziksel istismar, yani bir istismarların da çeşitleri var. Duygusal istismarda bulunmazsanız, duygu sömürüsü yapmazsanız gayet sağlıklı çocuklar yetiştirebilirsiniz ve gelecekleri de gayet parlak olur. Hayatlarına da normal bir şekilde devam ederler ve başarılı bireyler olurlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım siz de hayatınızdaki bu küçük değişiklikleri yürürlüğe koyabilirsiniz ve başarılı çocuklar yetiştirirsiniz. Hoşça kalın.